Ses Ver Gamers T V. Herkese merhaba. Bir sonraki bölümden herkese merhaba tekrardan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncesinde abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki görev. Hadi bakalım bizi bundan sonra neler bekliyor.
nineteen forty-one.
İzleyelim.
The Desert Fox, Field Marshal Erwin Rommel, arrives in Libya to assume command of the Afrika Korps. Within a few months, Rommel, the rising star of the German army, recaptures the territory taken by the British Commonwealth forces prior to his arrival. Despite being heavily outnumbered by the British forces, the superior range and armor of the German tanks allows the Afrika Korps to take the fight to the Allies. By July of nineteen forty-two, the Desert Fox and his unstoppable Afrika Korps, in a series of classic blitzkrieg attacks, pushes the British forces eastward across the deserts of Libya and into Egypt. Now in late nineteen forty-two, holding their ground a mere sixty miles from the Egyptian capital of Cairo, British Field Marshal Montgomery's forces, including the Desert Rats of the seventh Armored Division, prepare to blunt the German offensive and regain the initiative.
Hendek kazıyorlar. Abi savaşın zorluğuna bakar mısın ya? Zamanında atalarımız Çanakkale zaferini nasıl elde etmiş? O yoklukta o şeyine. Ya. Savaş Türk'ün düğünüdür arkadaşlar.
Queen six, this is King six.
Taktik hücum. Kuzey Mısır yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk iki.
Enemy tank sighted leaving the depot. We're commencing our attack. Out. This is it, boys. Our decoys should keep those panzers busy while we wipe out their supplies.
Artık seviye atladık.
Let's go!
Biraz daha öndeyiz. Silahlarımız falan daha iyi. Tabii Kar doksan sekiz devam. Aynı şekilde. Ama bu silahımız daha iyi. Hı, biz buraya nasıl indik be kardeşim? Bizi buraya nasıl soktunuz ya? Ben anlamıyorum. Buraya nasıl geldik biz? Gelin hadi gelin, izlemeyin oradan. Gelin hadi. Kime sıkıyorsunuz?
Enemy infantry by the sandbags!
Oğlum bunları şöyle sıkacaksın. Ne oluyor lan?
That's one less Jerry to worry about! See you in hell, Berlin, whichever I get you first!
Oğlum. Şaka mı lan bu? Ben yanlış kişiye sıkıyormuşum ha.
German infantry, near those boxes! On the left!
Oğlum siz, siz kimsiniz lan? Oğlum harbiden biz oraya nasıl indik o yokluk lan? O kafama bomba attı kafama. Utanmıyor kafama bomba atarken.
Jerry, by the eighty-eight! Up front!
Ver abi oradan.
Bunu kullanamıyoruz mu? Kafalarına kafalarına sıkayım. Terbiyesiz adam. Nereden gidiyoruz? Şerefsiz. Şerefsiz it. Benim askerim mi vuracak arkadan? Alın sizin kafanıza. Lan lan lan. Oğlum ben sizi koruyorum. Siz beni korumuyorsunuz ya. Her yerden sıkıyor şerefsizler. Al lan. Aa, bomba da değişmiş. Yeni seviye bomba. Oğlum yardım etsene bana. Oğlum ben nasıl sızdım buraya? Alın lan. O of ne patlattık. Şşş. Oğlum kaç tane bomba atıyorsunuz beni öldürmek için? Neredeyiz biz? O kafama geldi. Aa. Ne var? Hayır. Saklan. Patla. Şerefsizlere bak. Şşş. Ben sessiz çıktım.
Come on, Davis, we gotta link up with Price and McGregor!
Siz bizim askerlerimizsiniz. Hadi gidelim buradan. Nerede bizim deli yürekler? Yine bıraktınız bana buraları. Bura. Of öldü bizimki. Oğlum bizimkiler aşağıdan mı geliyor? Biz mi arada kaldık? Patlayın lan. Ne bomba attım ha. Davis. Eyvallah Davis. Aldık mı burayı? Yakıt varillerini yok et. Yakıt stok cephane değillerini yok et. Yakıt varillerini yok et. Tamam bunu biliyoruz. Acemi değiliz. Oğlum yanlış yere sıkıyorsun.
Patla lan. Kalan dört. Alın lan size. Kalan kaç? Kalan iki, kalan bir. Oo. Yanlışlıkla buldum. Kaç kaç kaç, fena patladı orada, kaç. Oha bir tane daha. Oğlum bunları kullansaydık zaten kazandık burayı. Şerefsiz. İt. Al lan size. Patla bakayım nasıl patlıyorsun. Of be, ne patlıyor ya. Hedef tamamlandı. O zaman şu pislik geliyor dilerim. İpne. Bunlardan adam kalmasın. Son bir tane. Hadi gel. Nerede ora? Ora nerede? Ha bunlar. O zaman şöyle görsel şölen. Bom. İşte budur. İşte budur. Aa, bordo bereni.
Get that bunker door open now!
Ne haber lan?
Yes, sir!
Aç kapıyı Veysel Efendi. Oğlum burada mayın mı var? Mayın var ha. Patlat.
Davis, check the bunker for enemy intelligence. We don't have time to collect a lot of stupid maps!
Oğlum ben mi açacağım illa ya?
Shut it, McGregor! I said keep your bloody mouth shut, Private!
Gözükmüyor ki. Oh my god. Oha. Helal lan. Hayır. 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 Ananı avradın ne koydu lan? Oha. Ya oradan başlıyoruz biz daha. Lan ne güzel daldım ha ben az önce. Hayır. Al lan. Patla orada. İt. Patla.
Sen de geber orada. Oğlum arkamdan adam niye yolluyorsunuz ya? Sen geber. Sen de geber. Ver bakayım şunu abine. Yüzbaşı Price. Şerefsiz. Yüzbaşı Price. Neredesin yüzbaşım? Price. Naber Price. Yüzbaşı Price.
We're needed back at the town, sir.
Bizim adamımız.
Jerry tanks have been spotted advancing on our positions to the east.
Call of Duty ikiden beri beraberiz seninle.
Looks like we're in for a bloody hard fight, lads. Get us back quickly, Private.
O Price bu Price mı lan yoksa?
Yes, sir.
Davis, McGregor, get in the Bren carrier. Move! We're finished here.
Davis. Evet. Mükemmel bir bölümün ardından bir aboneliğini hak ettim galiba arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.